Tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim. Kazanım 42. Bize böyle bir ifade verilmiş. Yani cos 1, cos 2, cos 3 ardışık bir şekilde cos 79'a kadar sayıların toplamı. Şöyle söyleyeyim sana. Cos 1 artı cos 2 artı cos 3 artı nokta nokta bu şekilde devam etti. Artı cos 89 artı cos 90 artı cos 91 bu şekilde tekrar nereye kadar? Cos 179'a kadar devam edecek. Artı cos 179. Bak buraya dikkat et. Cos 1 zaten yazıldı. Cos 2 zaten yazıldı. Cos 90'a kadar karışmıyorum. 89'a kadar geldim. Cos 90 zaten sıfırdır. Bak buraya dikkat et. Şurası zaten sıfırdır. Buraya cos 90 sıfırdır. Artı cos 91. Ben bunu şöyle yazabilirim. 90 artı 1 şeklinde yazdığım zaman ya da 180'e tamamlayalım. Hiç buna karışma. Şöyle yapalım. Cos 91'i 180'e tamamla. 91 ikinci bölgede olduğu için negatif olur. Ve isim değişikliğine gitmez 180'e tamamladığım için. 180'e tamamla 89 oldu. Eksi. Buradan devam edeceğiz. Cos 92. Cos 92. 180'e tamamla. Artı normalde ikinci bölgede cos negatif eksi. Cos 92. Cos 88'e eşit. Bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar geldin? Cos 179. 180'e tamamla 1 ve ikinci bölgede negatiftir. Eksi cos 1 oldu. Bak buraya dikkat et. Şöyle bunları topladığımda bu şekilde birbirlerini götürecekler. Bu şekilde birbirlerini götürecekler. Geldim nereye kadar? Bak 89, 89, 88, buradaki 88. Bu şekilde tüm ifadeler birbirini götürecek ve en sonda 0 kalacak. Bu da hangi seçenekte? C seçeneğinde doğru cevabımız olacak. Soru 2'ye bakalım. Sin 91, sin 92, sin 93 bu şekilde sin 269'a kadar ifadelerin toplamı isteniyor bizden. Şöyle yapalım. Sin 91 artı sin 92 artı sin 93 artı nokta nokta bu şekilde geleceğim. Artı diyelim. Burada ne var? Burada bundan önceki 268 var. 267 var. Yani sin 268, sin 267 değil mi? Hemen şöyle düşünelim bak. Biz burada ne yapabiliriz? Bunu 270'e tamamlarsa ya da şöyle 180 artı 69 gibi düşünebiliriz.
280 artı buna kaç eklersem 269 olur? 89. 180 artı 89. 180 artı 88. 180 artı 87. Bu şekilde yazarsam bunları elde ederim. Ve pi'ye bir şey eklediğimde 3. bölge, daha doğrusu 267 3. bölge. 3. bölgede sin negatiftir ve isim değişmez. Eksi sin olur. Eksi sin, eksi sin ne olur bu da? 87. 87. Eksi sin 88. Sin 88. Eksi sin 89. Eksi sin 89. Bu şekilde bunları da yan yana topladığımda bak buraya dikkat et. Şu an birbirini götürdüler mi? Yok. Dur, dur, dur. Burayı ne yapacağım? Burayla da oynayalım. Şurayla da oynayalım. Şöyle yapalım burayı. Ne yapalım biliyor musun? Sin'i 180'e tamamla. Sin 91'i 180'e tamamla bakalım. Ne olur? Sin 89. Sin 92 180'e tamamla. Sin 88. Sin 93'ü 180'e tamamla. Sin 87. Şimdi buraya dikkat et bak. Sin 89 eksi sin 89. Sin 88 eksi sin 88 artı sin 88. Sin 87 eksi sin 87. Bu şekilde birbirlerini götürürler. En sonunda 0 olacak. Bu şekilde tekrar çözüm yapabilirsin. Devam edelim. Üçüncü soruda tanjant 1, tanjant 2, tanjant 3, tanjant 89'a kadar. Tanjant 1 çarpı tanjant 2 çarpı tanjant 3 çarpı nokta nokta. Nereye geldim? Tanjant, bak burayı daha rahat gör diye yazıyorum. 87 çarpı tanjant 88 çarpı tanjant 89. 87 gördüğüm yere burada 87 ve 88 8'in öncesi de var. 87 yazdığım zaman yani bunu 90'a tamamla. 90'a tamamladığında isim değişikliğine gider, kotanjant 3 olur çarpı. 90'a tamamla, kotanjant 2 oldu çarpı. Tanjant 89 isim değişikliğine gitti, kotanjant 1 oldu. Ve tanjantla kotanjantın çarpımı her zaman 1'dir. Neden? Tan çarpı tan x çarpı kotanjant x her zaman 1'dir. Neden? Sin bölü kos'tur. Kos bölü sin'dir. Koslar sadeleşir, sinler sadeleşir, 1 olur. O zaman bak dikkat et. Tanjant 1 ile kotanjant 1'in çarpımı 1'dir. Tanjant 2 ile kotanjant 2'nin çarpımı 1'dir. Tanjant 3 kotanjant 3 1. Bu şekilde hepsi 1 olacak ve çarpımları tekrar 1 olur. Aradığımız cevap E seçeneği bulunur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kazanım 43'te görüşmek üzere. Tekrardan merhabalar. Kaldığımız yerden devam edelim. Kazanım 42. Bize böyle bir ifade verilmiş. Yani cos 1, cos 2, cos 3 ardışık bir şekilde cos 79'a kadar sayıların toplamı. Şöyle söyleyeyim sana. Cos 1 artı cos 2 artı cos 3 artı nokta nokta bu şekilde devam etti. Artı cos 89 artı cos 90 artı cos 91 bu şekilde tekrar nereye kadar? Cos 179'a kadar devam edecek. Artı cos 179. Bak buraya dikkat et. Cos 1 zaten yazıldı. Cos 2 zaten yazıldı. Cos 90'a kadar karışmıyorum. 89'a kadar geldim. Cos 90 zaten sıfırdır. Bak buraya dikkat et. Şurası zaten sıfırdır. Buraya cos 90 sıfırdır. Artı cos 91. Ben bunu şöyle yazabilirim. 90 artı 1 şeklinde yazdığım zaman ya da 180'e tamamlayalım. Hiç buna karışma. Şöyle yapalım. Cos 91'i 180'e tamamla. 91 ikinci bölgede olduğu için negatif olur. Ve isim değişikliğine gitmez 180'e tamamladığım için. 180'e tamamla 89 oldu. Eksi. Buradan devam edeceğiz. Cos 92. Cos 92. 180'e tamamla. Artı normalde ikinci bölgede cos negatif eksi. Cos 92. Cos 88'e eşit. Bu şekilde devam ediyor. Nereye kadar geldin? Cos 179. 180'e tamamla 1 ve ikinci bölgede negatiftir. Eksi cos 1 oldu. Bak buraya dikkat et. Şöyle bunları topladığımda bu şekilde birbirlerini götürecekler. Bu şekilde birbirlerini götürecekler. Geldim nereye kadar? Bak 89, 89, 88, buradaki 88. Bu şekilde tüm ifadeler birbirini götürecek ve en sonda 0 kalacak. Bu da hangi seçenekte? C seçeneğinde doğru cevabımız olacak. Soru 2'ye bakalım. Sin 91, sin 92, sin 93 bu şekilde sin 269'a kadar ifadelerin toplamı isteniyor bizden. Şöyle yapalım. Sin 91 artı sin 92 artı sin 93 artı nokta nokta bu şekilde geleceğim. Artı diyelim. Burada ne var? Burada bundan önceki 268 var. 267 var. Yani sin 268, sin 267 değil mi? Hemen şöyle düşünelim bak. Biz burada ne yapabiliriz? Bunu 270'e tamamlarsa ya da şöyle 180 artı 69 gibi düşünebiliriz. 280 artı buna kaç eklersem 269 olur? 89. 180 artı 89. 180 artı 88. 180 artı 87. Bu şekilde yazarsam bunları elde ederim. Ve pi'ye bir şey eklediğimde 3. bölge, daha doğrusu 267 3. bölge. 3. bölgede sin negatiftir ve isim değişmez. Eksi sin olur. Eksi sin, eksi sin ne olur bu da? 87. 87.
Eksi sin 88. Sin 88. Eksi sin 89. Eksi sin 89. Bu şekilde bunları da yan yana topladığımda bak buraya dikkat et. Şu an birbirini götürdüler mi? Yok. Dur, dur, dur. Burayı ne yapacağım? Burayla da oynayalım. Şurayla da oynayalım. Şöyle yapalım burayı. Ne yapalım biliyor musun? Sin'i 180'e tamamla. Sin 91'i 180'e tamamla bakalım. Ne olur? Sin 89. Sin 92 180'e tamamla. Sin 88. Sin 93'ü 180'e tamamla. Sin 87. Şimdi buraya dikkat et bak. Sin 89 eksi sin 89. Sin 88 eksi sin 88 artı sin 88. Sin 87 eksi sin 87. Bu şekilde birbirlerini götürürler. En sonunda 0 olacak. Bu şekilde tekrar çözüm yapabilirsin. Devam edelim. Üçüncü soruda tanjant 1, tanjant 2, tanjant 3, tanjant 89'a kadar. Tanjant 1 çarpı tanjant 2 çarpı tanjant 3 çarpı nokta nokta. Nereye geldim? Tanjant, bak burayı daha rahat gör diye yazıyorum. 87 çarpı tanjant 88 çarpı tanjant 89. 87 gördüğüm yere burada 87 ve 88 8'in öncesi de var. 87 yazdığım zaman yani bunu 90'a tamamla. 90'a tamamladığında isim değişikliğine gider, kotanjant 3 olur çarpı. 90'a tamamla, kotanjant 2 oldu çarpı. Tanjant 89 isim değişikliğine gitti, kotanjant 1 oldu. Ve tanjantla kotanjantın çarpımı her zaman 1'dir. Neden? Tan çarpı tan x çarpı kotanjant x her zaman 1'dir. Neden? Sin bölü kos'tur. Kos bölü sin'dir. Koslar sadeleşir, sinler sadeleşir, 1 olur. O zaman bak dikkat et. Tanjant 1 ile kotanjant 1'in çarpımı 1'dir. Tanjant 2 ile kotanjant 2'nin çarpımı 1'dir. Tanjant 3 kotanjant 3 1. Bu şekilde hepsi 1 olacak ve çarpımları tekrar 1 olur. Aradığımız cevap E seçeneği bulunur. Bu dersimizin de sonuna geldik. Kazanım 43'te görüşmek üzere.